Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yine bir milkshake tarifi yapıyoruz. Malzemelerimiz yanımızda. Şu anda babam babam da yanımda ama ben nasıl yapılacağını bilmiyorum için babam birazcık bana yardım edecek. Hmm.
Malzeme.
Malzeme işte. Önce ne yapıyoruz? Sütü döküyoruz.
Önce buzu kıracağız.
Buz. Zaten kırık babam.
Hı hı. Buzları içine koyacağız.
Bunu.
Hı hı.
Gerçekten.
Hı hı.
Tamam. Kaç tane?
Hepsini.
Oha. Arkadaşlar şimdi buzumuzu biraz kırıyoruz. Çok ses çıkabilir. Arkadaşlar şimdi içeri dondurma şuraya değil mi? İçine <laughs> dondurma koyduk. Arkadaşlar şimdi diğer dondurmamızı koyuyoruz. Koyalım koyalım. Oh, almam lazım. Önce bunu almam lazım. Ah. Hmm, alışı biraz zor. Dök. Arkadaşlar şimdi sütümüzü döküyoruz. İnşallah. Allah, birazcık döktüm. Birazcık koyalım. Ben birazcık utanıyorum. Arkadaşlar şimdi Nesquik'imizi koyuyoruz. Hepsini mi? Yani hepsini koysak şaşarım. Bu kadar. Yeter mi? Bu kadar. Arkadaşlar şimdi yine açıyoruz. Biraz çok ses çıkmaz şimdi inşallah. Yine çok ses çıkıyor. Arkadaşlar milkshake'imiz hazır. Yaptıysanız da afiyet olsun size. Görüşürüz ve bay bay.